Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyordum. Müsait değildik, yoğun çalışıyoruz. Bugün ufak bir nohut destemiz vardı. Nohutu patoza veriyoruz. Şöyle göstereyim 55-56 ile. Bu makinayı bilmeyenler olabilir. Çünkü eski bir sistem. Şöyle kasnak. Arkadaşlar bu sistemi şu an kullanmamızın sebebi aslında büyük biçer döverin girmemesi. Arkadaşlar bu makina eski bir makina. Bunu hala ufak köylerde kullananlar var veya büyük biçer döverlerin girmediği tarlalar için mecbur bunu kullanıyoruz. Şöyle göstereyim bu kasna arkadaşlar. Bunu da kuyruk milinin üzerinde bir kapak var. O kapağın yerine takıyoruz. Şöyle makinayı gösteriyorum. 55-56 2008 model bizim kuzenim. Kahramanmaraş Kürtül.